Merhaba arkadaşlar, 4 İmanlı Genç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanal tanıtımımızı yapacağız arkadaşlar. Ben size kısaca açıklayayım. Arkadaşlar kanalda oyun videosu, kutu açılım videosu, anlatım videosu, öyle videolar olacak. Aşağıdan arkadaşlar yazabilirsiniz isterseniz kanal nasıl geliştirebiliriz, ne kullanalım, siz yazabilirsiniz. Ayrıca Zula oynamak isteyenler aşağıdan yazabilir. Ayrıca onları da odada bekliyorum. O da kurarım. Herkes aşağıdan Skype adresini falan atar. Arkadaşlar kanalda 4 kişiyiz. Öyle videolar gelecek. Cumartesi pazar gelir mi bilmiyorum. Genellikle gelir ama onu bilmiyorum. Kanala intro bulacağız arkadaşlar. Büyük güzel bir intro olacak. Artı yani küçük introlar var elimizde. Büyükleri de olacak işte, daha büyük kullanabileceğimiz. Öyle işte arkadaşlar. Sonra elimizde ne var başka? Şu an 7 tane video var elimizde. Kanal tanıtımı dördümüz bir arada çekmeye şey yaptık ama işte herkes farklı yerde olduğu için yapamadık. Artı havalar çok kötü. Biz Kocaeli'deyiz zaten, baya kötü. İyi, bazen iyi oluyor ama arkadaşlar o zaman da yanımızda ekipmanlar yok. Yapamıyoruz. Okul var. Çok karışık bir durum arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz. Zaten TEOG var. TEOG çarşamba, perşembe. Arkadaşlar çarşamba, perşembe videolarımız gelecek. Bugün tek tanıtımı atacağım. Çarşamba, perşembe videolarımızı görürsünüz arkadaşlar. Daha da video yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle durmayacağız tabii ki de. Böyle arkadaşlar. Belki kutu açılımı bir sürü gelebilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar abonemiz fazla olursa çekilişler yapabiliriz. Biraz da sponsor lazım bize. Sponsor. İyi bir sponsor lazım. O zaman çekilişi yapabiliriz. Biraz abonemiz fazla olsun. Arkadaşlar genellikle çekilişlerde CSGO, GTA 5, Rust, DayZ mıydı? O var. Hep onlar oluyor arkadaşlar. Sizin istediğiniz bir oyunu tabi bulabilirsek onu atarız Steam hesabından.
Öyle yaparız arkadaşlar. Yani şu an video kısa olmasın diye uzatıyorum. Şu an bir bakalım. 3 dakika olmuş. Tamam arkadaşlar. 4 dakikada falan kapatırım ya da 5'te. İşte böyle arkadaşlar. Tanıtımı yapamadık. Havalar kötü zaten. Sizin oralarda nasıldır bilemiyorum. Şu an daha kötülerimiz de var. Kar yağmış her yere. Yine. Arkadaşlar çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazarı anlaşacağız artık. Dördümüz bir arada. Bilmiyorum.